Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle güzel değişik bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimizi her tarz örgülerinizde kullanabileceğiniz basit bir model. Ben şöyle yelek örüyormuş gibi lastikleriyle birlikte size ördüm. Cilveli lastik üzerinden size yaptım arkadaşlar. İstediğiniz tarzda lastik üzerine uygulayabilirsiniz. Modelimiz üzüm salkımı. Oldukça basit ve güzel bir model arkadaşlar. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Angora Simli Gold üç numara şişle modelimi çıkarttım arkadaşlar. Şimdi normal kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişle öreceğim. Altına istediğiniz tarzda bir lastikle başlayabilirsiniz. Modelimiz on üç ilmek ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ben iki model üzerinden anlatımı yapacağım. Şöyle bağlantılı olduğu için. Şimdi ikişer de kenar ilmeğe başladım. Hemen modelime başlıyorum. Şu şekilde bir tane e, aldım, bir tane ters olarak ördüm kenar ilmeği olarak arkadaşlar. Burada hemen bir, iki tane düz. İki tane düzden sonra bir, iki, üç tane ters. Hemen burada arkadaşlar bir ilmekten beş tane ilmek çıkaracağım. Şöyle bir doladım, iki, üç aldım, dört doladım ve beş aldım. Bir ilmekten beş ilmek çıkarttım. Bir tane ters. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bir ilmekten beş tane ilmek çıkartıyorum. İlmeklerinizi biraz sıkı alın arkadaşlar. Çok gevşek olmasın. Şu şekilde bir ilmekten beş tane ilmek çıkarttım. Ayrı ayrı iki tane. Şimdi üç tane ters. bir, iki tane düz. Bir tane modelim bu arkadaşlar. Şimdi burada iki tane düz yapıyorum. İki modelimin birleşimi olduğu için burada dört tane düzüm oluştu. bir, iki, üç tane ters. Arkadaşlar burada şöyle bir ayrıntı göstereyim. Tek model yapacaksak iki yapacağız. İki tane model yapacaksak şurada dört yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanlarda ikişer tane ilmeğim var. Siz de bu şekilde başlayabilirsiniz. Şimdi üç tane tersimi ördükten sonra bir ilmekten üç tane, beş tane ilmek çıkartıyorum. dört, beş. Bir tane ters. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkarttım. üç tane ters.
Burada ilmeklerim artık kenarlarda bittiği için bir, iki tane ama devam ettirecekseniz de burayı dört tane düz olarak yapabilirsiniz. Kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım arkadaşlar. Ee, burada şu çıkarttığımız ilmekleri de e, arka yüzden ters olarak öreceğiz. İlmeklerimizin tersini ters, düzünü düz olarak örüp ön yüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burada iki tane düzümü devam ettiriyorum arkadaşlar. Üç tane ters. Şu bir ilmekten beş ilmek çıkarttığımız yere geldik. Gördüğünüz gibi hemen burada bir sola kesim yapıyorum. Hemen kesimimizi yapacağız arkadaşlar. Bir tane düz ve bir sağ kesim yapıyorum. beş ilmeğimi üç ilmeğe düşürdüm bu şekilde. Arada bir tane ters, hemen bir sola kesim, bir düz, bir sağ kesim. İlmeklerinizin yönüne göre bu kesimleriniz e, değişiklik gösterebilir arkadaşlar. üç tane ters örüyorum. iki tane modelimin birleşimi olduğu için dört tane düz, üç ters. Burada ilmeklerimi toplayacağım. Bir sola kesim, bir düz ve bir sağ kesim yapıyorum. beş ilmeğimi üç ilmeğe düşürdüm. Bir ters, tekrar bir sola kesim, bir düz ve bir sağ kesim yapıyorum. Son kesimimizi de arka sırada yapacağız arkadaşlar. Şöyle üç ilmeğimiz oldu. üç tane ters, iki tane düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Şimdi arka sırada arkadaşlar bu üç ilmeğimi komple kesip e, tek ilmeğe düşüreceğim. Bu sırada işlemimiz var. O yüzden birlikte yapacağız. Kenar ilmeklerimi ördüm. iki tane ters, üç tane düz. üç düzümü ördükten sonra ipimi ön tarafa alıyorum ve şöyle ilmeklerimi ters olarak kesiyorum arkadaşlar. Üçünü birlikte topladım ve ters olarak kestim ve tek ilmeğe düştü. Bir tane düz, üç ilmeğimi birlikte alıyorum ve bu şekilde kesiyorum. üç tane düz, dört tane ters. Tek işlemimiz olan e, sıra bu e, üzümümüzün ucunu büzme sıramız arkadaşlar.
Ön yüzde iki tane kesim yaptığımızda arka yüzde de iki tane kesim yaparak ilmeğimizi bire düşürüyoruz. Şu şekilde bir tane düz, bir kesim daha yapıyorum. Şu şekilde ilmeğimi bire düşürdüm. üç tane düz, iki tane ters örerek sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Tekrar ön yüze geldim. Şöyle bir görüntü oluştu. Kenar ilmeklerimi aldım. iki tane düz. Bu sırada arkadaşlar bir, iki, üç. Şu tek ilmeğimi de ters olarak örüyorum. dört. Bakın arka sırada büzdüğümüz ilmek dört oldu. Şimdi şu aradan beş tane ilmek çıkartacağım. Ve üzüm salkımımızı bu şekilde oluşturacağız. Teminki işlemlerin aynısını tekrar uygulayacağız. Şimdi bu kestiğimiz ilmeğimi de ters olarak ördüm. Ve doğal olarak burada dört tane tersim oluştu. dört düz, dört ters. Şimdi burada ilmeğimi çoğaltıyorum. beş tane ilmek çıkarttım. dört tane ters, iki düz. Kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım. Arka sırada düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeklerimi aldım. İkisi de kenar ilmeğim arkadaşlar. Bir tane ters ördükten sonra burada artık iki tane düzüm var. Şimdi bunların ilmeklerini değiştirmeye başlayacağım. Arkadan bir tane terse giriyorum. Öndekileri e, düz ilmeklerimi önden geçiriyorum. Ve ters ilmeğimi arkadan geçiriyorum. Ve geçirdiğim ilmeği ters olarak ördüm. Diğer bu iki düzümü yine düz olarak ördüm. Burada üç tane tersim var. Burada hemen bir sağ kesim yapıyorum. Hemen ilmeklerimi gördüğünüz gibi azaltıyoruz. Bir düz ve bir sağ kesim. Bir sola kesim yaptım. Bir düz ördüm. Bir sağ kesim yaptım. Şu şekilde üç tane ters. Burada bir tane tersimle şu iki düzümü değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle iki düzümü önden, tersimi arkadan alıyorum. İki düzümü ördüm. Bir ters. Bu şimdi bir modelim. İkinci modelimin aynı şeyi yapıyorum. Ters ilmeğimi arkadan, bu iki düzümü önden alıyorum.
Geçirdiğim ilmeği tekrar ters olarak ördüm. iki tane düz, üç tane ters, hemen bir sola kesim, bir düz, bir sağ kesim. Arka sırada da bu e, ilmeklerimizi birden kesip alacağız arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şöyle üç tane ters ördüm. O bir tane tersle iki düzümün yerini değiştiriyorum. Şöyle düzlerimi ördüm. Bir tane ters, kenar ilmeğimi bu şekilde sıramı tamamladım arkadaşlar. Arka yüzde şu e, kesimimize devam ederek e, düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi üzüm salkımımızı artık oluşturduk. Arka yüzde de kesimimizi tamamlayarak ilmeğimizi bire düşürdük. Şimdi burada ilmek kaydırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane tersimi ördüm kenar ilmeklerimden sonra. İçeriden bir ters daha alıyorum. İki düz ilmeğimle yer değiştiriyorum. Ters ilmeğimi arkadan alıyorum. Düz ilmeklerimi önden geçiriyorum. Şu şekilde tersimi ördüm. İki tane düz. Bir, iki, şu kesim yaptığımız ilmeğimi de ters olarak ördüm. üç, dört, beş tane ters var arada. Tek tersle şu iki düzlerimin yerini değiştireceğim. Ters ilmeğimi arkadan, düz ilmeklerimi önden alıyorum ve düz olarak ördüm. Şimdi burada ters sayım üç tane oldu. üç tane ters ördükten sonra bir ters daha geçireceğim buraya. dört tane tersim oluşmuş olacak orada. Bu şekilde ilmeklerimizi kaydırarak modelimize devam ediyoruz. dört tane tersim oluştu. Şimdi iki tane düz, bir, iki ters yaptım. Şu kestiğim ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Toplamda burada beş tane ters ilmeğim oldu. iki tane düzle bir ters ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bir ters, kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. İlmek kaydırma işlemimize devam ediyoruz. Burada artık üzüm salkımımızı tamamladık. İlmeklerimizi kaydırarak üzüm salkımımızın arasındaki ilmekleri azaltacağız. Şu şekilde kenar ilmeklerinden sonra iki tane ters ördüm. Bir tersimle diğer iki düzümün yerini değiştiriyorum. Bir ters, iki tane düz, Şimdi bu arada üç tane tersim kaldı arkadaşlar. Şöyle hemen bir daha değiştiriyorum. İlmeğimiz oldukça, modelimiz oldukça kolay arkadaşlar. Gösterişli bir model. Her tarz örgülerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi bu arada iki, dört, beş tane ilmeğim oldu. altıncı ilmeğimi de alıyorum. İlmeklerin yerlerini değiştirerek modelimizi oluşturmaya devam ediyoruz. iki tane düz, arada üç tane ters. Şimdi bu iki düzle tek ters ilmeğimi değiştirdim. üç tane ters ve kenar ilmeklerimle sıramı tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, son ilmek değiştirme sıramız. Bu sıradan sonra burgumuzu yaparak modelimizi tamamlayacağız. bir, iki, üç tane ters. Şimdi son tersimi de alıyorum. Düz ilmeklerimle yer değiştiriyorum. Dördüncü tersimi ördüm. iki tane düz. Arada bir tane ters. Şimdi diğer tersimi de öbür tarafa geçireceğim ve ilmek değiştirme sıramızı e, bu sırada tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters. Şimdi sekizinci tersimizi de buradan alacağız. sekizinci tersimi ördüm. iki tane düz, bir ters. Diğer tersimi de düzlerimle yerini değiştiriyorum. İlmeklerimi düz olarak ördüm. bir, iki, üç, dört tane ters, bir kenar, iki kenar. iki tane kenar ilmeğimle şu şekilde modelimi e, ön yüzde tamamlıyorum. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilmek gezdirmemizi tamamladık. Şimdi bu sırada burgumuzu yaparak modelimizi tamamlayacağız. Şimdi kenar ilmeklerimi ördüm. dört tane ters.
Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğim var. iki düz, bir ters, iki düz. Şimdi bunlarla burgumu yapacağım. Şu iki arkadaki iki tersle öndeki iki düz bir ters ilmeğimi şöyle değiştiriyorum. Arkadaki iki ilmeği önden alıyorum. iki tane düz. Tekrar burada bir tane ters. Aynı şekilde yapıyoruz. iki tane düz. Burayı kaçırmayalım arkadaşlar. İlmeklerimi değiştirdim bu şekilde. Şimdi arada ters ilmeklerimi örüyorum. Ördüm. Tekrar geldim modelime. Şu iki ilmeğimi alıyorum önden. Diğer üç ilmeğimi arkadan şu şekilde geçirdim. Ve bir burgu yapıyorum. İki tane düz. Bir tane ters. Burayı unutmayın. İki tane düz. Ve burada dört tane tersimle modelimi ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modelin ilk sırasında birlikte yerleştirelim. Burada model olduğu için yerlerini karıştırmayın arkadaşlar. Şöyle hemen e, kenar ilmeklerimi ördüm. Kenar ilmeklerinden sonra iki tane düz. bir, iki, üç tane ters. Hemen üç tersimin arkasından bakın e, buradaki kaydırdığım ilmeklerin düz ilmeğime geldim. Buradan beş tane ilmek çıkartıyorum. Bu aradaki tersimi ördüm. Tekrar buradan bir ilmekten beş ilmek çıkartıyorum. Şimdi ikinci modeli yerleştiriyoruz. bir, iki, üç tane ters. dört tane düz. Şu şekilde bir, iki, üç tane ters. Bakın iki düzümün ikinci düzüne üzümümüzün salkımı geliyor. Şu şekilde bir ilmekten beş ilmek çıkarttım. Arada bir tane ters. Tekrar bir ilmekten beş ilmek çıkarttım. bir, iki, üç tane ters, iki tane düz ve iki tane kenar ilmeğimle ikinci modelimizi de bu şekilde yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Modelimin görüntüsü bu şekilde. Ee, çoklu modelde model daha e, gösterişli ve belirgin oluyor arkadaşlar.
Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.